Derin ormanın sessizliği, bir grup hayvanın içinde gizli bir endişeyle dolmasına neden oldu. Zira vadinin merkezindeki yaşam kaynağı olan berrak göl, aniden kirletilmişti. Sularının rengi, eski parlaklığını yitirip solmuş bir yeşile dönüşmüştü. Bu durum, orman sakinlerinin günlük yaşamlarını derinden etkiledi. Fakat hayvanlar, umutsuzluğa kapılmadan önce bir araya geldiler. Yaban ördeği, sansar, kurt, tavşan ve sincap, her biri kendi bakış açısıyla soruna çözüm bulmak için beyin fırtınası yapmaya başladılar. Ancak fikir ayrılıkları daha da fazla karmaşaya yol açtı. Ta ki ormanın bilge bir kurtu gölün kenarına kadar gelene kadar. Tüm hayvanlar onun etrafında toplandı ve sessizce dinledi. Kurt, duygusal bir ses tonuyla konuşarak, onlara insanların ormanı kirlettiğini ve sadece birlikte çalışarak sorunu çözebileceklerini anlattı. Bu sözler, hayvanların kalplerinde bir kıvılcım oluşturdu. Birlikte, suyu temizlemek için güçlerini birleştirdiler. Yaban ördeği, kanatlarını suyun üzerine sererek yüzeydeki kirleri topladı. Diğer hayvanlar ise kıyıları temizleyerek yardım ettiler. Sonunda, göl tekrar eski berraklığına kavuştu. Hayvanlar, birlikte çalışmanın gücünü ve farklılıklarının zenginliğini keşfettiler. Bu deneyim, onlara insanların zarar verdiği doğayı korumak için birlikte mücadele etmenin ne kadar önemli olduğunu öğretti.